Tamam mı? Şu koyunun üstü böyle.
Hı.
Buradan işliyorduk yani, alttan yok. Babam buradan işliyordu.
Hı.
Ben iyi biliyorum. Sonra bunu ben yaptım. Yani yaptım öyle.
Anladım. Belli zaten.
Kapattım bunu.
Sonradan tahtalar yeni. Anladım.
Üstünü kapattık yani.
Ha, anladım.
Yani gelen adam görmesin diye falan.
Arkadaşlar anladım. Bak eskiden burada yaşanmışlık var arkadaşlar.
Öyle işte.
Burada ben basıyorum ama yani çok tedirgin basıyorum arkadaşlar.
Yok bu sağlam. Bu altta dökmüyor. Bir tane de atarsın buradan işte.
Bak bu şuraya bak. Şu işlemelere bak arkadaş. Şu ışık yapsana Yusuf abi, şuraya bir ışık yapar mısın? Bak şu yani kolonlar hep ahşap her şey. Kolonlara şu şekilde işlemeler yapılmış arkadaşlar. Bakın bak ben yakından çekiyorum.
Bak şu var ya şu.
Bakın şöyle
Şu eskiden bir şey
şöyle bir şey koymak için yapılmış. Bak arkadaşlar yani gerçekten evin çok ilginç yani. Bir şey mi var orada? Ha, bak odaları işte eski zaman şöyle. Bu evde de kesin hani bir şeyler belki köşe bucak.